Sevgili dostlar, yine yeniden karşınızdayım. Tabii İngiltere'deki haberleri takip ediyorum, etmeye çalışıyorum elimden geldiğince haftalık. Ama ve lakin zaten Türkiye gündemi ile İngiltere gündemi arasında anormal derecede bir yoğunluk farkı var. Türkiye'de her gün bir şeyleri yorumlasan, atsan tutsan, bu böyle desen, şu şöyle desen bir şey tutturursun illaki. Ama <laughs> burada haftalık haberlerde böyle size detayları anlatacak bir şey bulamıyorum açıkçası. Yani aslında çok fazla makale, şu bu falan var ama bazılarını ben geçmişlerini bilmediğim için detaylarını anlamıyorum. Bazılarında da anlatsam çok sıkıcı olacak. Yani böyle videolarda çok anlamsız olacak diye düşünüyorum açıkçası. Her neyse, asıl şu an girişte şunu söylemek istiyorum. Çok fazla insan her gün Türkiye'den bana ulaşıyor. Eminim her yerden herkese bir şekilde buradaki insanlara, buradaki İngiltere'de yaşayanlara ya da bu işlerle ilgilenen, belki vizeyle ilgili bir takım işleri olanlara çok ulaşan oluyordur. Türkiye'de bir sıkışmışlık var yani insanlar bir şekilde belli bir grup kaçmaya çalışıyor Türkiye'den. Tamam, evet, büyük bir göç oldu. İngiltere'ye 70-80 bin kişi geldi son işte 3-4 sene içerisinde. Ya bunun mutlaka Türkiye'ye faydası da olacaktır. Türkiye'den bir beyin göçü olmuş gibi olsa da bunların Türkiye'ye bambaşka faydaları da olacaktır. Bunların detaylarına girmeyeceğim. Ama ve lakin Türkiye'de 30'lu yaşlarda yani hayatının daha böyle ekonomik anlamda, sosyal anlamda, aile anlamında hayatının baharında olan insanlar, bu insanların böyle kendini sıkışmış gibi, köşeye sıkışmış gibi hissetmesi, hayallerini kaybetmesi, yakın gelecekte, orta gelecekte bir şey görememeleri çok çok üzücü, gerçekten üzücü. Ama İngiltere'de ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinde onların çalışma şansları da yok şu anda. Yani binde bir, 10 binde bir, 100 binde bir belki ihtimal olarak söylüyorum. Onlar da böyle sürekli işte şunu mu yapsak, bunu mu yapsak gibi bir bakış açısına sahipler. Yani oraya gelsek birisi davet yazsa işte gelemez miyiz? İşte orada bir akrabam var, bir daveti yazsa ben diyor hallederim, gerisini ben hallederim falan. Böyle moddalar yani. Yani bir çaresizlikten saçma sapan olmayacak işlere giriyorlar. Hiç olmayacak yani, resmi olarak böyle şeyler mümkün değil. Her neyse, şuraya geleceğim. Mutlaka beni bu konuda dinleyen dostlarım mutlaka çevrenizde de vardır. Sizlerden de olabilir. Artık eğer belli nitelikleriniz yoksa Türkiye'den çıkmanızın bir anlamı yok. Yani gerçekten iyi bir mimar değilseniz, iyi bir yazılımcı değilseniz, iyi bir mühendis değilseniz Türkiye'den çıkmanızın bir anlamı yok yani. O zaman Türkiye'de iyi bir şeyler yapmanız lazım. İyi bir meslek sahibi olmanız lazım. Yani mazeretleri bırakın. Bana şimdi 1000 tane mazeret söyleyeceğinizi tahmin ediyorum. Söylüyor olduğunuzu tahmin ediyorum. Devlete, hükümete, oraya buraya artık bir şeyler söylemenizle bir şey elde edemeyeceksiniz. Kendi hayatınızda doğrulukla, dürüstlükle, çalışkanlıkla mutlaka bir şeyler kazanabilirsiniz.
Türkiye'de her şeyin çok iyi olduğunu, ekonomik anlamda süper olduğunu anlatan dostlarımız da var. Ama onlara bakıyorum böyle. Kırmamak için bir şey de demiyorum ama genelde hepsi zaten yolunu bulmuş. Evlerini, arabalarını, barklarını, işlerini, güçlerini, kira gelirlerini, her şeylerini oturtmuş insanlar. Ya da burada para kazanmış Avrupa'da, gitmiş Türkiye'de evini, barkını, her şeyini almış. Ya Türkiye çok güzel ya falan diyor. Çünkü adam Antalya'da orada burada yazlığını açmış, orada yaşıyor. Ya Türkiye harika ya falan diyor mesela. Yani bunlar zaten benim değerlendirmem dışında açıkçası. Bunları konuşunca dinliyoruz, geçiyoruz yani. Çünkü genele bakıyoruz, gerçeklere bakıyoruz. Ama burada beni dinleyen dostlarımdan İngiltere'ye gelmek isteyen ama gelemeyen ya da Avrupa'ya geçmek isteyen geçemeyenler, yani bir şekilde çalışmak için ekonomik anlamda daha iyi şartları bulacağını düşünenler için söylüyorum. Bence çok fazla uğraşmayın. Yani gerçekten uğraşmanıza gerek yok. Türkiye'de çünkü yok yani şansı yok. Şansı olsa neyse, hani herhangi bir vize şansı yok. Türkiye'de yerinizde en iyiyi doğru bir şekilde, dürüst bir şekilde yapmaya çalışın. Bence en iyisi bu. Yani şu an için söylüyorum. Çünkü çok fazla ulaşan var. Yani günde hiç yoksa bir 3-4 kişi yazıyor. Ciddi anlamda işte diyorlar şöyle mi olabilir, böyle mi gelebiliriz? Sorular soruyorlar. Ben vize uzmanı değilim. Özellikle söylüyorum. Videolarda bahsediyorum ama ben daha çok yatırımcı vizelerini, büyük yatırımcıların vizeleriyle ilgili konuları daha iyi biliyorum. İşte Ankara Anlaşması'nı biliyorduk eğitim kısmından dolayı. Biraz da eğitim vizelerini biliyorum. Bundan dolayı da kandırılmaya müsait hale geliyor insanlar. İşte iki tane zıpır çocuk çıkıyor bir firmanın sponsorluğunda, o firmaya para toplamak için, işte müşteri toplamak için. Diyorlar ki bir aylık dil kursuyla 6 aylık vize alırsın, ondan sonra gittin mi kalırsın. Yani zaten vize alamayacak çocuklar bile, gençler bile başvuruyor. Oradan da geri iadesi olmayan ücretler alıyorlar. Ondan sonra zaten konu kapanıyor. Neyse yani bakın İngiltere'de de Avrupa'da da ekonomiler o kadar iyi değil artık. Tabii ki yani Türkiye'ye göre şu an çok çok iyi durumda. Hala çok iyi durumda ama burada da öyle geldiğin zaman hemen böyle bol bol paralar kazanılmıyor. Bir anda hayat kolay değil yani, öyle söyleyeyim. Her neyse yani Türkiye'deki duruma karşı böyle çok üzgünüm yani. Haberlere bakıyorum, bir yandan Türkiye haberleri, bir yandan İngiltere haberleri. <clears throat> Mesela İngiltere'de tarım sektörüyle ilgili bu enerji fiyatlarında müthiş bir artış oldu malum. Yani tüm dünyada artış oldu. Hep her hafta bundan bahsediyoruz. Her hafta çünkü İngiltere haberlerinde bunlar var. Sürekli artış oluyor. Hani Türkiye'de benzine sürekli zam geliyor ya, burada da geliyor. Yani o şey yapmayın. Doğalgazla ilgili büyük sıkıntılar var. Ve İngiltere'de tarım sektörünün özellikle seracılığı bu enerji fiyatlarındaki artış çok etkilemiş. Ve mesela bir örnek vermişler haberde. 25 kuruştan satılan bir salatalığı artık 70-75 kuruşa alacakmış. Neredeyse alacakmışız. Neredeyse 3 katına çıkıyor. Yani serada yetiştirilen ürünlerde fiyatlar uçuşa geçmiş sevgili dostlar İngiltere'de. Ama bir yandan da pandemiden sonra bir büyüme yaşanıyor. Tabii ki enflasyon aslında bir büyümenin de sonucudur. Yani burada ekonomik detaylı bilgilere girmeyeyim. Ama Bir yandan pahalılık gerçekleşirken bir yandan da İngiltere ekonomisinde büyüme var. Bu büyümenin en büyük sebebi pandemi sırasında durdu her şey. Duran şeyler yeniden çalışmaya başlayınca hızla büyümeye geçti. %7.4'lük büyüme gelişmiş ekonomilerde anormal bir büyümedir. Bu tabii bu pandemiyle ilgili bir durum. Bunun yani İngiltere'de yaşayan dostlar için bir faydası var açıkçası. Bir de az önceki konuya, ilk konuya geleyim. Yani bu sürekli Ukraynalı göçmenlerle ilgili de haberler var. Mesela İngilizlerin ya da Avrupa'nın yurt dışından, ülke dışından, başka ülkelerden göçmenlere ihtiyacı var. Yani alt gelir grubundan bir takım temizlik işlerini yapacak, garsonluğunu yapacak, paketlerini, servislerini yapacak, bu işleri yapacak adamlara ihtiyaçları var. Ama bunu şu anda mesela İngiltere <laughs> artı 100 bin Ukraynalı'yı da direkt alarak buraya özel vize vererek neredeyse çözdü. Yani önümüzdeki birkaç yıllık ihtiyacını bile çözmüş durumda. O da bizim Türkiye'den gelecekler için sıkıntı oluşturuyor tabii ki. Ya da dünyanın farklı yerlerinden buraya geleceklerde bir azalma, daha bir sıkı denetleyecekler öyle gözüküyor. Mesela kiralar arttı İngiltere'de. Bununla ilgili sürekli yani haberler çıkıyor. İşte Halifax bu konuda çok sürekli istatistikler yayınlıyor. Haberlere yansıyor bu. Halifax'ın haberine göre kiracılar ev sahiplerine göre daha çok zarara girmişler. Totalde masrafları daha fazla artmış. Bir ev sahibi mesela şöyle söyleyeyim. Bir ev sahibi kiracıya göre 1400 sterlin daha az masrafı varmış yılda. Yıllık söylüyorum. Ortalama İngiltere'deki bir kira bir ailenin 874 sterline çıkmış tüm İngiltere ortalamasına. Tabii ki bu 500 sterlin, 400 sterlin olan evler de var İngiltere'nin bir ucunda. İşte Londra'da 2500, 3000'den başlayan evler de var. Yani onun ortalamasını ele alıyorlar. Ortalama bir ailenin aylık kira giderine bakarak söylüyorlar tabii ki. Bu otomobil sektörü de büyük bir zarar görüyor. Yani hem pandemi üzerine bir de şimdi Rusya'da savaş olunca iyice krize girdi. Bir de genel olarak bu yarı iletkenle, çiplerle ilgili bir sıkıntı vardı. Bir istatistik açıklamışlar. İngiltere Motor İmalatçıları ve Tüccarları Birliği. Demişler ki %41.3 geçen senenin Şubat ayına göre bu sene %41.3 üretimde düşüş yaşanmış. Bu anormal bir rakam yani. Yarıya düşmüş neredeyse. Yani 40 küsür bin üretim, yani üretilecek araba üretilememiş. Yani Ramazan Şerif'in ilk günü olunca biraz da zor konuşuyorum. Her neyse devam edelim. Şimdi Islamic Relief diye bir kurum var. O da bir açıklama yapmış. Bu Islamic Relief dediğimiz kurum da bir dernek bu. Bunlar diyor şeylere, Müslümanlara, işte dünyanın farklı yerlerindeki Müslümanlara yardım ediyorlar. Öyle söyleyeyim. Aslında bunlar Müslüman, Müslüm, gayrimüslim ayırmıyorlar diye biliyorum ama genelde tabii ki Müslüman ülkeler, fakir Müslüman ülkelere İngiltere gibi ülkelerden para yardımı gönderiyorlar. Ya da işte aynı ve nakdi yardım deniyor yani öyle yardımlar gönderiyorlar. Bunlar bir açıklama yapmışlar, bir istatistik yayınlamışlar, bir anket yapmışlar.
İngiltere'deki Müslüman ailelerin en az %50'sinin bu Ramazan'da zorlanacağını, işte gıda yardımlarının yapılması gerektiğini gibi gibi bahsetmişler. Yani açıkçası ben İngiltere'deki tabii ki Müslümanların eğitim seviyesiyle ilgili de bir durum bu maalesef. Son 100 yılda, 150 yılda İslam coğrafyaları eğitimi unuttular. Yani işte modernleşme de biz sadece modernleşmeyi farklı algıladığımız için o tarafa gitmek yerine bu tarafa böyle saçma sapan bir noktaya gitti. Ve Müslüman topluluklar cahil kaldılar. Bu cahilliğin sonucunda da ekonomik anlamda da geri kaldık tabii doğal olarak. Ve şimdi İngiltere'deki Müslümanların genel yapısına baktığında da ortalama Müslümanlar fakirdir yani İngilizlere göre. Daha alt kesimdedir yani. Ve bu dernekte, bu vakıfta bunu açıklıyor açıkçası. %50'si diyor zorlanacak diyor. Ama yine de ne olursa olsun buradaki devlet destekleri, buradaki devlet yardımları, bir takım verilen imkanlarla Türkiye'deki <laughs> normal bir hane halkına göre daha iyidir. Yani emin olun. Ben burada böyle söylüyorum ama bunlar buradaki standarda göre söylüyorum tabii ki. Şimdi bu enerji fiyatları işte az önce söylediğim gibi tabii bizi de ilgilendiriyor. Direkt olarak bizi de ilgilendiriyor. Şimdi Nisan ayından itibaren yeni bir sınır belirlendi. Yani İngiltere'deki işte bir kurum var enerji fiyatlarını belirleyen. Bizde de enerji fiyatlarını belirleme kurumu EF neydi? EP Enerji Piyasası bir şey kurulu var ya öyle. Onun gibi bir kurum var burada da. Taban fiyatı 700 sterlin yukarı aldılar. Yani anormal bir şey bu. 700 sterlin yani yıllık söylüyorum tabii. 700 sterlin yukarı aldılar ve bu zincirleme olarak büyük bir etki yapacak. Hatta Ekim ayından sonra bu rakamların çok daha büyük, yani 1200-1300 sterlin aradaki farkın açılacağı söyleniyormuş. Toplam yıllık mesela bizim geçen de bir bakmıştım böyle enerji giderimiz geçen senelerde ortalama aylık 100 pound'dan işte yıllık 1200-1300 pound kadar giderimiz varmış. Yani tüm yılın ortalamasını söylüyorum. Ama şimdi demek ki bizim 1900-2000'lere çıkacak. Hatta Ekim'den sonra 2600'e çıkacak yıllık bazda söylüyorum. Bu tabii çok, çok ciddi rakamlar İngiltere için. Ve enflasyon tabii ki artıyor İngiltere'de. Bir de İngiltere'de bu pandemiyle ilgili verilen desteklerde geri alınanlar oldu artık. Bitti yani süreler 2 yıllık mesela KDV desteği veriliyordu. Bir takım gelir vergilerine destekler vardı. Bunların hepsi normale döndüğü için şimdi o normal işletmelere ne yapıyordu? Turizm firmalarına ya da bir takım restoranlara, gıda firmalarına bir takım destekler vardı. Bu destekler şimdi bitti. Bitince ne olacak? O destek bitince onlar fiyatlara yansıyacak. Fiyatlara yansıyınca tabii ki enflasyonu fırlatacak diyorlar.
Hatta <laughs> İngilizlerle röportajlar yapmışlar bir haberde, BBC News'in bir haberinde. Vatandaşlar diyormuş ki, İngiliz vatandaşlar, işte arabayla yolculukları azalttık, daha çok yürümeye başladık. Ondan sonra sabahları kahvaltımızı özellikle geçiyoruz ki bir öğün azalttık akşam yemeğiyle, akşam yemeğini yani öğle yemeğini atlıyoruz, öyle söyleyeyim. O şekilde İngilizler de bu hale geldiler. Şimdi burada yemek, gıda bankaları diye bir şey var. Tabii bizim pek o dünyaya girmediğimiz için bizim dünyamızda yok yani, bilmiyoruz çok fazla ama marketlerde falan o gıda bankaları için bir takım yemekler toplanıyor. İnsanlar mesela alışveriş yaptın. Onlar için de bir şey alıyorsun. Orada bırakıyorsun, food bank diye yazıyor böyle. Herhalde oraya gidiyor yani. O şeye gidiyor. Derneklere, vakıflara. Bunlar genelde belediyelerin kontrolünde oluyor. Normalde geçen yıllarda mesela bunların böyle her gün yemek verdikleri kişiler varmış. Yemek dağıtıyorlarmış. Günde 5-6 kişi oluyormuş ortalama. Her bir şubesinde diyelim. Böyle geliyormuş 5-6 kişi alıyormuş. Bir kent bölgesinde işte bir şubede. Angela Doggett diye bir hanımefendi açıklamış bunu da. Şimdi demiş ki 25-30'a çıktı artık. Hiç tanımadığım simalar geliyor. Yani fakirleşme artıyor. Açlık sınırı düşüyor anlamında söylüyorum. Bu da evet enteresan. Hatırlarsınız birkaç ay önce bir haberi paylaşmıştım size. İngiltere'nin çöpleri Türkiye'ye gidiyor diye. Tabii ki bu yani geri dönüşüm anlamında gerçekten işte o çöpler gidiyor Türkiye'ye, orada geri dönüşüme giriyor ve biz oradan para kazanıyorsak. Bunu biz tabii burada işçi maliyetleri yüksek olduğu için İngiltere, Türkiye gibi ülkelerde geri dönüşümünü sağlıyorsa, bunun için bize para ödüyorsa yani biraz kurtarır ama şimdi Türkiye'deki regülasyonların ne kadar gevşek olduğunu da biliyoruz. Yani orada buradaki çöpler oraya geldiği zaman ne tür çöpler geliyor, ne tür kimyasal atıklar geliyor oraya, geliyor mu, nasıl geliyor, bunlar nasıl geri dönüşüme geliyor, bunları bilmiyoruz. Türkiye'de bir karanlık muamma. Burada gazetecinin bir tanesi, zaman zaman da söylüyorum böyle buradaki gazetecileri çok beğeniyorum yani, farklı geliyor bana. Nasıl farklı geliyor? Biraz da ekonomik imkanlarla ilgili tabii. Çok detaylı araştırma yapıyorlar. Her şeyi araştırıyorlar adamlar böyle. Bir haberi yapmak için oraya gidiyor, buraya gidiyor. Oradan uçağa atlıyor, Fransa'ya gidiyor. Fransa'dan işte Amerika'ya geçiyor. Amerika'dan tekrar Afrika'ya, Afrika'dan oradan İngiltere'ye, tekrar oradan bilmem nereye. Böyle haberler yapıyorlar. İzliyorum böyle belgesellerde falan da ya da bir böyle 20 dakikalık, 30 dakikalık haber programları oluyor. Sadece bir konuyu ele alıyor ve müthiş böyle derinlikli haberler oluyor. İşte adamın bir tanesi, Bloomberg'deki bir adamın bir tanesi de bir gazeteci. 3 tane poşete şey koymuş, tracker koymuş. Takip cihazı, GPS cihazı koymuş yani uzaktan takip edeceği uydudan. Ve demiş ki bu çöp poşetleri nereye gidiyor bakalım demiş. Bu çöp poşetlerinden bir tanesi İngiltere'de kalmış. Diğer iki tanesi de nereye gitmiş? Adana'ya gitmiş. <laughs> Adana'ya gitmiş. Yani bizim İngiltere'deki burada bizim işte attığımız çöpler nereye gidiyormuş?
Birçoğu Türkiye'ye gidiyormuş, yani Adana'ya gidiyormuş. Ve günde İngiltere, 2020'deki bir istatistik bu. Günlük 575 ton Türkiye'ye atık gönderiyormuş. Günlük 575 bin kilogram biz Türkiye'ye buradan İngiltere'den. Yani bizim kapıya bıraktığımız çöpler haftalık nereye gidiyor? Türkiye'ye gidiyormuş. Wow. Bizim bıraktıklarımızın dışında sanayi, yani neler gidiyor kim bilir. Hani derler ya İngiltere'de güneş yok. Hadi canım. Her yer güneşliymiş. Neyse. 1919 yılından beri Meteoroloji Ofisi'nin İskoçya'da kaydettiği en fazla güneş Mart ayına ait en fazla güneş bu sene yaşanmış. 155 saat güneş ışığı kaydetmiş Mart ayında. Irkçılıkla ilgili bir takım haberler var. İşte Newport'ta bir camide yangın olmuş. Bunun bir ırkçı saldırı olduğu söyleniyor. İngiltere'de daha önce aslında 2 sene önce yasak yürürlüğe girecekti. Ertelenmişti diye biliyorum. Arabada, yani araba kullanırken zaten telefonda konuşmak falan yasak zaten. Onu hiç konuşmuyoruz bile. Ama şurada mesela arabada şurada duruyor. Navigasyon cihazı vesaire. Bunlara benim dokunmam bile yasak artık. Ve 6 puan ceza. Şimdi 6 puan ne anlama geliyor? Türkiye'deki dostlarım için söylüyorum. 6 puan şu anlama geliyor. Benim şu an ehliyetimde 12 puanım var. Kendime ait 12 puanım var yani. Benim bir ceza yediğim zaman işte 3 puan gider, 6 puan gider. Yani ehliyetimin yarısı gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Eğer ehliyeti yeni alanlar varsa dinleyenlerden ilk 2 yıl zaten 6 puanları var. Ve bu cezayı yediği anda ehliyet tamamen gidiyor. Ve belki cezanın durumuna göre mesela bir kazaya karıştıysa ya da bir kriminal bir şeye girdiyse 5 yıl ehliyet de alamıyor. Hatta Ankara Anlaşmalılar için şöyle tehlikeli bir şey var. Ben çok görüyorum burada yani ehliyetsiz araba kullananlar, her neyse yani farklı böyle sigorta ile ilgili problemleri olanlar, aracı çok tehlikeli kullananlar, çocuğunu koltuksuz, çocuk koltuğu kullanmaksızın kullan. Bakın ben arkada ne var? Çocuk koltuğu var değil mi? Yani neticede bu şekilde kullanmayanlar var. Buraya gelmiş hala Türkiye'deki gibi lay lay lom geçiriyor. Şimdi bunlar çok kendilerini aslında tehlikeye atıyor. Vizelerini tehlikeye atıyor. Artı İngiliz vatandaşı olmak istiyorlar buraya gelenler bir şekilde çocuklarıyla. Onların hepsini tehlikeye atıyorlar. Zannediyorlar ki bir şey değil, geçeriz zannediyorlar. Hayır yani kesinlikle çok büyük cezaları var. Hapis cezası zaten çok revaçta yani trafik kural ihlallerinde açıkçası. Şimdi o kurallar da gelmiş. Şimdi bu pandeminin de etkisi var ama bence pandemiden önce de bu süreç başladı. Mesela IKEA var ya Türkiye'de de meşhur. IKEA burada Coventry'de mağazası vardı, kapatmıştı. Demek ki bir şeyler değişiyor. Adamların ellerinde bir takım veriler var. Londra'da da İngiltere'nin en büyük IKEA mağazası vardı. Tottenham'da IKEA mağazası. Tottenham'daki mağazayı kapatıyormuş. Ve daha küçültecekmiş IKEA. Ne oluyor acaba yani? Ne değişti? İnsanlar gidip oradan alışveriş yapmıyor mu? Daha online mı alışveriş yapıyorlar? Acaba adamların ellerindeki verilerde ne tür değişiklik var? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Birkaç hafta önce yine bir haber paylaşmıştım. O bu hafta tekrar gündeme geldi. Büyük bir hukuksal skandal var İngiltere'de. 2000 ile 2014 yılı arasında Post Office'te, İngiltere'nin işte büyük, ya müthiştir bunların Post Office'leri, Royal Mail falan, acayip müthiş çalışırlar ya. Ya buradaki posta sistemi gerçekten çok iyi yani. Oradaki 700 küsür tane müdüre ya da yöneticiye ceza vermişler. Neden? Sahtekarlıktan. Zimmetine para geçirmekten ceza vermişlerdi. Adamlar da hayır ya çalmadık diyorlar ama rakamlar ortada, hesaplar ortada. Yüz binlerce sterlin ceplerine para indirdikleri ortaya çıkıyor. Hesaplara bakıyorlar, maliye geliyor, teftiş ediyor vesaire. Ama adamlar çalmadıklarını iddia. Ama en son mecburen kabul ediyorlar. Çünkü buradaki yasal sistemde şöyle bir şey var. Eğer suçunu kabul edersen ceza da indirime gidiyor. Mecbur adam kabul ediyor. Çünkü bütün rakamlar, deliller, her şey adamın aleyhine. Hakim ceza verecek atıyorum 20 yıl. Adam itiraf ettiği için 3 yıl, 5 yıl alıyor. Ama bu adamlar yüz kızartıcı bir suç işledikleri için oradan hapisten çıksalar bile herhangi bir işe giremiyorlar artık. Adam post ofiste yöneticiyken gidip bir yerlerde daha basit, vasıfsız bir işçi olarak çalışabiliyor. Mortgage'lerini kaybetmişler. Tabii o mesela 100 bin poundluk bir açık varsa, onu çaldığı gözüküyorsa onu geri ödemek için adam evini satmış, bir şeylerini satmış, karıları boşamış falan. Ya da kadınlarsa <laughs> adamlar boşanmış bundan. Sahtekar bir kadınla adamla evli olmak istemiyorum diye. Fakat ne olmuştu? Ortaya çıktı ki aslında bir muhasebe programı, kullanılan muhasebe programındaki bir hatadan dolayı böyle bir şey olmuş. Adamların hepsi aslında dürüstmüş, temizmiş yani. Ve bu ortaya çıktı ve Post Office bunu biraz da gizlemeye çalışmış. Şimdi anlıyoruz onu. Yani böyle de bir durum var. El altından halletmeye çalışmış. En son bu medyaya yansıyor tabii. İyice büyüyor. Karşı davalar açılıyor. Şimdi 50 milyon sterlin, 50 küsür mü, 58 milyon sterlin falan tazminat vereceğini söylemiş Post Office. Ama şeyler kabul etmiyor. Dava açanlar kabul etmiyor, mağdurlar. Ve toplam rakam, yani ortalama avukatların hesapladığı 1 milyar sterlinlik bir davaya doğru gidiyor diyorlar şu anda. Ve bir bilgisayar programı bakın. Demek ki bir insana yani böyle bir şey kullanılırken bir hata olduğunda hemen suçlamamak lazım yani. Öyle enteresan bir şey var. Demek ki o zaman maliye müfettişleri falan kontrol etmediler, anlamadılar yani gelir giderden. Demek ki anlayamadılar. Allah korusun. Tabii Covid testleri çok ücretsiz, milyonlarca milyonlarca dağıtıldı İngiltere'de. Şimdi bu test kitlerinden bahsediyorum. Artık ortalama 2 sterline satılacakmış. Artık ücretsiz değil.
Daha önce yine birkaç hafta önce ya da bir ay önce bir paylaştığım bir haber vardı. İngiltere'de bir vakıf hastanesinde bebek ölümlerinden bahsetmiştim. Onunla ilgili de dava süreci devam ediyormuş. Ona bayağı bir üzerine gidiyorlar şu anda. 131 ölü doğum ve 70'te doğduktan sonra ölen bebek varmış şu ana kadar tespit edilebilen 19 yılda 2000 ila 2019 yılları arasında ve buradaki hataları tespit edip işte hatta sezaryenle doğumu burada yani çok fazla tavsiye etmiyorlardı. İşte bu şu anda değişiyor. Yani eğer bir çocukta bir sıkıntı varsa sezaryana geçecekler ve buna yönelik bir takım çalışmalar varmış. Şimdi İngiltere'de okullarla ilgili de bir haber var. Tabii burada son <laughs> yıllarda, son birkaç senedir pandemide gündem çok sağlık olunca, gerçi yine milli eğitim çok konuşuluyordu eğitim. Mesela haberleri açarsın sabah giderken, yani konunun böyle üçte biri falan şeydir hep eğitim. Çocukların eğitimi, işte GCSE sınavları, üniversiteye giriş sınavları, şu bu falan hep böyle geçer. Güneş gelmeye başladı bak. Güneş geliyor İngiltere'de, güneşimiz var. Şöyle kaldırayım hafiften. Evet. Ve pandemide tabii bu konu biraz daha geri kaldı. Yine tabii çocukların eğitimi konuşuldu ama biraz geri kalmıştı. Şimdi ufak ufak yeniden ben haberlerde arttığını görüyorum. Milli eğitim, İngiliz Milli Eğitimi ile ilgili bir takım haberlerin arttığını görüyorum. Mesela burada genel bir kanun çıkmış şimdi ya da yönetmelik çıkmış diyelim. İngiltere'de haftalık ders saati minimum 32,5 saat olarak belirlenmiş. Yani bir okul artık 32,5 saatten daha az açık kalamazmış. Öyle söyleyeyim. Zaten %70'i 32 saatten daha fazla eğitim veriyormuş ama bunun %30'u daha az eğitim verdiği için o %30'u düzeltmek için böyle bir şey yapmışlar. Şimdi <laughs> dünyada bütün her yerde haber olan bir şey var ya, Will Smith'la ilgili bu hani Will Smith'in tokat atma meselesi. Şimdi İngiltere'de farklı bir şekilde haber oldu. <laughs> Ondan bahsedeyim size. Will Smith'i İngiltere'de parlamentoya birisi davet etti. Kim davet etti? Dehenna Davison diye birisi, bir parlamenter, milletvekili. Will Smith'i konuşma yapmak üzere İngiliz parlamentosuna davet etti. Peki niye davet etmiş olabilir? Tokat atan bir adamı, değil mi? Şimdi bu ben tabii bu bayan mı bilmiyorum. Bu beyefendi diyelim, bu kişi babasını 13 yaşında kaybetmiş. Neden kaybetmiş? Bir sokak kavgasında adam bir tanesi gelmiş ya da sokakta birisi tek yumrukla babasını öldürmüş. Ve 13 yaşında kaybettiği için hayatı alt üst olmuş ve bunun üzerine yıllar sonra tek yumruklu saldırılarla ilgili bir oluşum yapmış. Bu işte bir dernek kurmuş vesaire. Sonra parlamentoda bununla ilgili bir komisyon oluşturulmuş vesaire. Ve Will Smith'i bu tek yumruklu saldırılarla ilgili olan komisyona davet etmiş ve parlamentoda konuşmaya davet etmiş. Yani aslında biraz şey yapıyor, yani PR yapıyorlar öyle söyleyeyim, bu konuya dikkat çekmek için.
Enteresan bir haber. Şimdi elektrikli araçlar. Bakın Türkiye'de daha henüz gündemimize girmedi ama burada elektrikli araç meselesi çok acayip revaçta, yani hızla büyüyor bu sektör. Geçen hafta da bir haberde anlatmıştım. Elektrikli araçların şarjları elektrikli araç üretimine yetmiyor. Yani şu an önümüzdeki 15 sene içerisindeki rakamlara bakıldığında yetmeyecek diyorlar. Elektrikli araçlar ortada kalacak yani şarj edemeyecekler. Bununla ilgili de bir çalışma var ama Starbucks Amerika'da şöyle bir şey yapmış. Elektrikli araçlardan anlaşma yapmış işte Volvo ile. Neyle anlaşma yapmış? Volvo ile anlaşma ve ChargePoint diye bir şirket varmış. Onlarla anlaşma yapmış. 15 Starbucks mağazasına yaklaşık 60 şarj cihazı kuracakmış. Şimdi zaten eskiden nasıldı yani eskiden <laughs> derken eskidenmiş gibi. Şimdi nasıl şu anda? Dizel arabamız var, gidiyoruz 2 dakikada doldurup parasını ödeyip çıkıyoruz gidiyoruz değil mi? Şimdi elektrikli araçlar böyle değil. İşte en az 20 dakika, yarım saat bir miktar dolması için bir zamana ihtiyaç var vesaire. Bu da yeni bir kültür, yeni bir sosyal yaşam, yeni bir araba yaşantısı oluşturacak gibi öyle gözüküyor. Mesela evlerimizin önünde olacak okey ama yollarda nasıl olacak? Biz benzin istasyonu gibi bir yerde biz aracı öyle yarım saat tutarsak ooo yani hani kuyruklar bitmez yani. Şimdi bunu dengeye oturtmaya çalışıyorlar. O yüzden her yerde olması gerekiyor. Yani her park ettiğin yerde şarj %30 düştüyse tık tık takarsın. Hani böyle eskiden böyle telefon takıntılı tipler var. Böyle gençler hala var da hani şimdi şarjlar biraz o kadar problemli değil. Ama böyle iPhone 5, iPhone 6 işte o zamanlarda telefon elinde böyle şarj cihazıyla dolaşır, sürekli takardı her yerde değil mi? Biz de demek ki arabamızla giderken elimizde şarj cihazıyla dolaşıp takacağız böyle bir yerde yani. Şimdi ama bu güzel olan şey bence kafeler, restoranlar bu konuya el atmaya başlayacak öyle gözüküyor. Starbucks girdiğine göre bütün herkes girebilir. Bakın Türkiye'de de buna hazırlıklı olunabilir. Girişimciler için söylüyorum. Bu güzel bir şey bence. Dedim ya Avrupa'da ırkçılık artıyor. Pegida diye bir örgüt varmış Hollanda'da. Bunlar 2 senedir eylem yapmıyorlarmış pandemiden. Şimdi tekrardan gaza gelmişler. Ramazan'da Ramazan mangalı diye, Ramazan mangal turu diye bir eyleme başlayacaklarmış. Ne yapacaklarmış? İşte bilmem kaç 12 ayrı şehirde Hollanda'da camilerin önünde tam iftar vakti, iftardan önce domuz mangalı yapacaklarmış. Yani ne işte cehalet dünyanın yani her millette, her ırkta, her dinde aynı yani aynı kafa yani. Ve haberleri bu haftalıkta böyle bu şekilde bitirmiş olalım. Herkese İngiltere'den selamlar, sevgiler.